İlker Meral ilk düdüğü çaldı. Zorlu mücadele başladı Güneydoğu derbisinde. İki takıma da başarılar diliyoruz. Onur. Ekrem tek pas. Zenke. Kenan yanında. Zenke ikinci rakibinden sıyrıldı. Zenke yerden pasını gönderdi. Tello sol ayak. Tello vurdu, top yandan dışarıda. Rodrigo Tello. Tello'nun pası. Offside yok. Gol şansı ve gol! on beşinci dakika. Harika bir gol. Şanlıurfaspor bir sıfır önde. Nefis bir pas savunmanın arkasına. Offside yok. Güzel kontrol. Harika vuruş. Rodrigo Tello asist. Serdar Eylik gol. Köksal. Alanzinho. Alanzinho ceza alanına girdi. Alanzinho son çizgi. Alanzinho baktı, vurdu, kaleci Fevzi. Korner. Bir orta şansı daha, çekti topu. Tello baktı kaleye. Tello vuruşu yaptı, Atilla. İkinci pozisyon yine Atilla. Korner. Üst üste pozisyonlar. Rodrigo Tello. Tello'nun ortası. Abdullah. Hakan. Ekrem çevirdi. Zenke bıraktı. Ters bir vuruş. Top yandan dışarıda Zenke. Zenke ceza alanı içi. Zenke geriye bıraktı. Ekrem. Bir türlü şut şansı bulamadı Şanlıurfaspor. Bir futbolcu yerde kaldı o pozisyonda. Salih'le kafa kafaya bir çarpışma. Rodrigo Tello sakatlık yaşıyor. Şilili futbolcu. İşaret geldi, dakika yetmiş üç. Ben Yahya! Top yandan dışarıda. Müthiş bir vuruş. Joseph Çınar, Abdülkadir. Volkan karşı karşıya. Volkan dokundu. Top direkten döndü. Volkan ikinci gole yaklaştı Şanlıurfaspor. Alanzinho. Tello'dan sıyrıldı Alanzinho. Şimdi pasını gönderdi. Duvar pası. Alanzinho çekti. Alanzinho! Kaleci Fevzi. Korner. Şanlıurfaspor taraftarı gol bekliyor takımından. Savunmanın arkasına offside bayrağı kalkmadı. Adilovic kaleci. Atilla Özmen. İşte Adilovic karşı karşıya. Atilla Özmen. Adilovic top bekliyor. Tello top aldı. Önünde boşluk var. Tello kaleye baktı. Savunmaya çarpan top her şeyi bitirdi. Bu gol her şeyi bitirdi. Derbide fark ikiye çıktı. Rodrigo Tello bir attırdı, bir attı. Her şeyi bitirdi Rodrigo Tello. üçe bir pozisyon. Volkan Zenke sağ tarafta. Volkan kendisi gidiyor. Çalımlarını attı. Volkan karşı karşıya. Volkan, Volkan dışarıya. Volkan o kadar koştuktan sonra o vuruş yapmak çok zor. Maç bitti. Müthiş maçta Tello'nun her şeyini ortaya koyduğu maçta Şanlıurfaspor iki sıfır kazanıyor.